Alparslan Türkeş'in doğduğu ev Kıbrıs'ta. Günümüzde Alparslan Türkeş'in doğduğu ev müze olarak kullanılmakla beraber ziyaretçilere açık haldedir. iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında açılan Alparslan Türkeş Müzesi uzun yıllardır atıl haldeydi ve ziyaret için de uygun bir durumda bulunmuyordu. Bunun üzerine Türkiye'den yapılan hamle ile Alparslan Türkeş'in doğduğu ve sekiz yaşına kadar yaşadığı ev restorasyon çalışmalarından geçirilerek müze statüsüne kavuşturulmuştur. Müzenin içerisinde Alparslan Türkeş'e ait pek çok kişisel eşya bulunmakla ve farklı duygular hissedilmektedir. Peki bu müze ile ilgili olarak bilinmesi gerekenler nelerdir? yüz üç yıl önce Lefkoşe'de şu an müze olarak ziyarete açılan evde dünyaya gelen Alparslan Türkeş sekiz yıllık yaşamında önemli anılar biriktirmiş, bin dokuz yüz otuz üç yılında ise İstanbul'a ailesiyle birlikte taşınmıştır. Türkiye ile birlikte yapılan çalışmalar neticesinde onarılan ve iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında ziyarete açılan müze, ziyaretçiler için pek çok değeri bünyesinde barındırıyor. Müze içerisinde en dikkat çeken parçalar Alparslan Türkeş'in okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim, hac görevini yerine getirdiği sırada üzerinde namaz kıldığı seccade ve kullandığı tesbih olarak bilinmektedir. Alparslan Türkeş'in yaşamını sürdürdüğü yıla kadar kullandığı pek çok eşya da müzelerde sergilenmekte ve bu şekilde ziyaretçiler için uğrak noktası konumuna gelmektedir. Alparslan Türkeş yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on yedi öğle vaktinde Koyunoğlu ailesinden Tuzlalı Ahmet Hamdi Bey ile Fatma Zehra Hanım'ın çocuğu olarak Lefkoşe'de Haydarpaşa Mahallesi Kirlizade Sokağı on üç numaralı evde dünyaya geldi. Günümüzde TİKA tarafından bu ev restore edilerek iki bin on dokuz yılında müze haline getirilmiştir.